Tatil dönüşü mutsuzlukta Türkiye kaçıncı sırada demiştim? Üçüncü sırada değerli izleyiciler. Dünya sıralamasında üçüncü sıradayız. Her üç kişiden ikisi tatil dönüşünde mutsuz oluyorlar. Dünya sıralamasında biz üçüncü sıradayız ama başka ülkeler var mesela. Kendisini tatil dönüşü en mutsuz olarak hisseden ülke sıralamasında Polonya ilk sırada. Ortalama da çok yüksek aslında, ellinin bayağı üzerinde bence. yüzde altmış yedi ortalama. Polonya'yı İngilizler takip ediyor yüzde altmış beşte. yüzde birlik bir farkla Türkiye üçüncü sırada. Tatilden dönüşte mutsuzlukta Türkiye yüzde altmış dörtte üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. Sonrasında yüzde altmış bir ve yüzde altmış oranları var. yüzde altmış bir ile İspanya, yüzde altmışta Fransa'yı görüyoruz. İşte Çin çalışmayı seviyor. İşte dünya sıralamasında sonuç. Tatil dönüşü mutsuzlukta Çin son sırada. Son sırada. Çok mutlular yani tatilden döndükleri için. Evet, tatil sonrası sendromu da en az yaşayan ülke haliyle yüzde yirmi iki diye bir oran çıkmış. Yine de sıfır değil, yüzde bir değil en azından. Yine tatil sonrası mutsuz olanlar varmış Çin'de. Normal olarak karşılayacağımız bir durum varmış yani bu konuda.